Yorumculuk kariyerlerine başladıklarından beri Fenerbahçe şampiyonluğu görmemiş 3 Fenerbahçeli futbol yorumcusunu arıyoruz. Listeye futboldan gelme yorumcular dahil edilmemiştir. Mehmet Demirkol. Listede yok, 5 şampiyonluk görmüş. Gürcan Bilgiç. Listede yok, 3 şampiyonluk görmüş. Daha yakın dönem düşünmem lazım. Serdar İçekler. Listede yok, bizim stadyum programındayken o da şampiyonluk görmüş. Emre Bol. Onun da A-Spor'dayken şampiyonluğu var. O zaman sağduyulu ve tarafsız gazetecilere geçeyim. Ahmet Ercanlar. Listede var. Yorumculuk yaptığı 5 yılda Fenerbahçe taraftarını hep sakin olmaya çağırsa da maalesef bu tavsiyesi şampiyonluğa fayda sağlamamış.
O yüzden bekleyelim, sabırlı olalım. Ama transfer bitmeden bu panik havasını yaratmamak gerekiyor.
Bir diğer isim de Murat Aşık olsun. Listede var. Yorumculuk yapmaya başladığı günden beri taraftara hep pozitif bir bakış açısı sunsa da maalesef bu bakış açısı şampiyonlukta işe yaramamış.
Üçüncü santrforun geçen sene Serdar Dursun'du. Bu sene Cenk Tosun olursa o pozisyonda upgrade olmuş olur.
Transfer diye düşünerek de Yağız Sabuncuoğlu diyeyim ben. Maalesef o da listede var. Senelerdir Fenerbahçe'nin transferlerini allaması pullaması şampiyonlukta bir işe yaramamış.
Fenerbahçe önümüzdeki sezon sağlık ekibini değiştiriyor. Bir tane ortopedist bir spor hekimine resmi teklif yapıldı. O da kendi etrafında çok kuvvetli bir ekip kurma arzusunda.
Yani diyebilirim ki çok üzücü olmuş. Ya ekranlara çıktıklarından beri taraftarımız hep doğru yöne doğru yönlendirmelerine rağmen şampiyonluğun gelmemesi çok kötü bir tesadüf olmuş. Aynen öyle.